Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft
Yarım ben varım Muhammed Ali.
Görece.
Evet.
Arkadaşlar bir madendeydik. Evimiz çok güzel değil mi?
Evet.
Sanki villa.
Evet. Şimdi demir toplamaya geldik. Ben oyunu çok iyi bir oldum eskiden.
Evet, taktik kırıldı.
Evde uçak yaptık. Değil mi kanka?
Evet.
Uçak yaptık havada. Uçak yaptık. Sonra uçan ev yaptık altına. Ama Uçak yapmayı karar verdik biz.
Yani bir mod geldi.
Oradan da uçak yaptık. Tabletim kırıldı. Minecraft'ta zaten 2009 eski Minecraft'tı.
Yo, gerçek.
Hayır vallahi gerçek ha.
Evet, bu da gerçek. Bir paradan indirdik.
Hı.
Bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Onda Minecraft sonra biz 70 TL satın verdik.
Evet.
Gerçekten bu arada. Ama korktum.
Kim o?
Hadi keselim. Kestim. Oklar. Bu arada karakterim güzel. Onun da karakteri var.
Evet, efsane güzel ama.
Evet, herkesten biraz güzel.
Yani herkesin her şeyi bok gibi, benimki daha iyi. Yeşil adam bir de. Bütün kostümleri var. Değil mi?
Evet. Bir de şeyin de var. Tüm kostümleri var onun.
Evet.
Kıyafetleri var. Kıracağım.
Evet. Ha, kıramadım.
Bekle. Kır kır.
Oyunda proyum ben bu oyunda.
Evet. Belki video kendi kesebilir.
Evet.
Videonun saniyene bakmayı da. Sen niye konuşmak ki kendi YouTube'unda? Öldürüyor. Böyle.
Lan.
Bekle, oynayayım mı?
Heh. Arkadaşlar bu arada ben oyunda pro olmuştum. Ama tabletim kırıldı.
Çünkü ilk önce yo.
Annem kırdı ama. Annem kırdı ha.
Yere düştü.
Yere düştü evet.
Niye kandırıyor?
Affedersin at. Sim attılar. Lan.
Ya ben yapayım.
Lan bu oyun.
Minecraft'ın benim gizli elimde.
Ya ne yapayım?
Bu arada arkadaşlar arkadaşımın da kanalı var ama kanalı yeni. İsmi Minecraft oyuncusu Muhammed Ali Görecek. Ama Brawl Stars'ta çekecek değil mi?
Evet. İleri bro tatlar, ne bro? Minecraftlar, adamı var.
Var mı var mı?
City var. Eski tat var. Bir de kostümler yok.
Tamam, biz buraya gelmiştik sanırım.
Bunlar var.
Evet.
Evet. Evde Esmon var.
Bir yerde cadı var bu arada.
Nerede?
Bir yerde. Daha 3 dakika olmuş, iyi. Cadı var bir yerde. Burada bir yerde olabilir. Bir yerde cenneti var. Cenneti var ya. Hapishane var ya.
Kanka sen nasıl oynuyorsun?
Ne?
Söyleme.
Şöyle buraya değdirmeden. Sen elimi tutma. Bir şey olmaz. Bak artılar kırıyor. Buraya tıklaman gerek yok. Bilgisayarda tıklayacağım. Anne.
Ben de öyle. İnsandan kırat öyle alırım. Değil mi kanka?
Evet.
Çünkü benim oyun öyle. Niye bilmiyorum. Oyunda pro.
Burada bir yerde cadı var bu arada. Cenneti var. Burada bir yerde var. Bu arada evim çok efsane.
Lan bu Ben göremiyorum lan.
Ne?
Ben göremiyorum.
Yalan söyleme.
Şey sayısını.
4. Ben bakıyorum.
Yok.
Oh!
Ah!
Nerede?
Cadı.
Nerede? Nerede?
Arkanda arkanda. Yukarıda.
Yukarıda yukarıda ben çıktım. 4 demiştim.
Gebecek gebecek.
Gebereceğim. Geberemeyeceğim. Elim doluyor ya.
Allah.
Bak al 3 canda. Bu bölümde maden yaptır. Attı. Kendini attı.
Bari
<laughs> Korktuk.
yeni filmle gelecek.
Evet, Enes Batur'un parodisi çocuk.
Ya oğlum yeni kanal demek istedim.
Aa! Aa baba. Ben seni tutmuşum, tamam, sen de öyle. <laughs> Ha demir demir. Demir yeter mi? 41 tane.
Olur. Oo çok topladı sık.
Yeter ya demir. Kömür toplayalım biraz. Kömür kömür kömür.
Abi bir manene yapak.
Yo yo bu daha iyi. Ah kömür.
Hakemi.
Kömür varmış burada. Hep kömür toplayacağım. Niye bunu kömür blokla şuradan şuraya değdirmeden.
Kanka nasıl tutuyorsun? Dur. Söyleme.
Sen tüm kömürleri topla.
Söyleme.
Evet.
Öğrenmişim. Benim Samsung'ları öyle yaptım. Çok şey Alcatel'i falan oynadım ya.
Ha ha.
Orit'ten.
Bu arada arkadaşımın telefonu var, ondan YouTube çekeceğim. Tablet çekmiyorum ya. Minecraft'ta telefon daha iyi. Bana ver, ben onu yaptırırım.
Dur.
Bu arada kart videosu da çekeriz belki.
Evet. Lan kapmadı bitti.
Dur. Arabayı kıracağız şimdi. Hemen hemen hemen. Kömürleri arkadaşlar blok yapacağız. Bloklar daha iyi pişiriyor bu arada. Biliyor muydun?
Yok.
Ben o aslında YouTuber'dan öğrendim. Minecraft'ın hilelerini.
Arkadaşlar eski tabletim vardı. Benim 20 seviye mevsim vardı. Gerçekten ha vardı.
Evet, o bozuk camı çatladı.
Camı götünüz. Camı yani çok kötü oldu.
O 5 kere arkadaşlar yarı altı hiç kırılmadı. Sonra biraz su gelmiş öyle bozuldu değil mi? Versene.
Hatta ben tableti şuraya soktum ha.
Niye?
Samsun bir şey soktum.
Niye?
Soktum biraz ayağı çalışıyor.
O zaman beni tanısaydın öyle bir şey görmeyecektin. Açalım da pore diye. Pore diye açamam. Ha ha. Kömür var. 20 tane kömür var. Maşallah.
Yeter mi?
Uuu.
Aa, ben
Arkadaşlar toplayıp geliyoruz biz.